Her ürün için bir beyanname, yani bir ithalat sürecinin parçası imiş gibi bir şey yapılmak zorunda mı? Yani hep bir gümrükçüyle, bir sigortacıyla, bir bilmem kimle çalışmak zorunda mısınız? Hayır, böyle bir zorunluluk yok. Ürün ticari olduğu algısı oluşur ise gümrükte, yani bir taneden fazla ve bireysel olarak açıklanamayacak şekilde bir ürün ise, ticariye kullanılacak bir ürün ise burada ancak o zaman gümrük uygulamaları gereği bir beyanname açılmak zorunda, bir gümrükçüye vekalet vermek zorundasınız ve diğer gereklilikler neyse bunu yapmak zorundasınız. Zorlaşan kısmı aslında esasen bu. Diyelim ki bir arkadaşımız ruj siparişi verdi. Özel kullanım doğal olarak. yirmi tane sipariş vermedikten sonra bununla alakalı bir sıkıntı yine olmaz diye düşünülüyor. Ticariye döner ise otuz tane, elli tane, yüz elli tane sipariş verdiyse bir poşette bunun içerisinde adet bu kadar belirtilmişse o zaman bu ticari olarak algılanır ve değerinden bağımsız olarak mutlaka bir gümrükçüyle çalışıp ithalat sürecini başlatmanız gerekir.